Kanal elli altı vatandaşın nabzını tutuyor. Mikrofonu yönelttiğimiz vatandaşlar sorularını özgürce seslendiriyor. İşte vatandaşların görüşleri.
Burası Şeyh Hasan Türbesi'nin arkası. Ben de sıradan bir vatandaşım. Güresin başında üç beş tane tavuk satarak şu geçimimizi sağlamaya çalışıyoruz. Fakat ne yazık ki Siirt Belediyesi tarafından, belediyemiz tarafından, zabıtalar tarafından bir türlü orada izin verilmiyor bizim üç beş tane horoz veya tavuk satmamıza. Belediye tarafından bu yer gördüğünüz gibi burası, bu alan bize açıldı. Alan açıldığı gibi araçlar sahibi bizzat gelip vatandaşla birebir diyorlar siz burada kalmıyorsunuz, siz buradan da gideceksiniz. Bizi kaderimize terk etmişler. Bir an önce buranın çözülmesini istiyoruz. Belediye tarafından bir çözümün bulunmasını istiyoruz. Bütün köy ürünleri, yumurta olsun, işte baston olsun, bir hindi olsun, bir tavuk olsun, vatandaşlar geçimini sağlamaya çalışıyor. Bu vatandaşlar ne yapsın? Hırsızlık mı yapsın? Gidip eroin mi satsın? Yani ne yapsın bu vatandaşlar? Bunlar kaderine terk edilmiş. Hiç kimse bu vatandaşların derdine çözüm bulmuyor. Herkes kaderine terk edilmiş. Bir an önce yetkililer tarafından çözülmesini istiyoruz. Lütfen.
Biliyorsunuz abi.
Yani Siirt sorunları çok var.
Mesela abi.
Yani mesela hiçbir bakımı, hiçbir bakan yok, hiçbir yani yapacak bir şey hiç yoktur. Siirt bakımı hiçbir şey yok. Kimse bakmıyor, kimse şey etmiyor. Yani Siirt'te ne şey var ne hiçbir şey. Çok işsizlik.
Maşallah gençler bol bol geziyorlar.
Hepsi her gençler bak lise mezunu okumuş bitirmiş hala boş do dolaşıyor yani. Oyunu aldığı zaman hey, eyvallah. Gittiğin yanında kimsin seni tanımıyorum kusura bakma.
Siirt'te sorun olarak öncelikle sorun olmadığını hiç kimse söyleyemez. Her şey sorundur. Bakın kaldırımlar olsun, yollar olsun, işsizlik olsun her şey sorundur bence.
Yani ne düşünebilir? Siirt'i bir son kapı olmaktan kurtarmak lazım yani. İşsizlikten çıkarabilmesi için. Yani ne bileyim artık bunu biraz daha <laughs> hükümetin, daha yetkililerin düşünmesi lazım.